Herkese selamlar arkadaşlar, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. MasterChef'te yine inanılmaz anlar yaşandı. Bu hafta Ayşe, her zamanki gibi kırmızı takımda yerini aldı. Ancak bu kez herkesi şaşırtan bazı açıklamalarda bulundu. Şefler Ayşe'nin sürekli kaybetmesiyle ilgili sabırsızlıklarını dile getirdi. Ayşe ise, hep yeniliyorum ama bir gün mutlaka kazanacağım diyerek meydan okudu. Eğer siz de Ayşe'nin elenmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, elenmemesini istiyorsanız da yorumlarda desteklerinizi belirtmeyi unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olarak en güncel haberlerden anında haberdar olabilirsiniz. Bildiğiniz gibi her hafta farklı takımlar seçiliyor. Ancak Ayşe uzun zamandır kırmızı takımdan çıkamıyor. Mavi takıma geçse bile, hangi takıma katılsa o takım kaybediyor. Bu durum sosyal medyada büyük bir tepki yarattı. Buna rağmen Ayşe bu hafta yine kırmızı takımda ve bu sefer kazanacağız. Yeter artık, çok kaybettik diyerek sıkı bir çalışma planı hazırladığını açıkladı. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ayşe'nin bu çıkışını nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.